Merhaba. Son okuduğum kitap yazar Rıza Kıraç'ın bir başka yazar İbrahim Yıldırım'la yaptığı mülakatların şöyle dökümü. Mülakat kitabı okumayı ya da özelinde yazar mülakatlarını okumayı şu yüzden seviyorum. Yazarın özel hayatı, işte üslubu, konu seçimi, başından geçenler, sanat camiası, yazı camiası, edebiyat camiası hakkında böyle ayrıntılı bilgiler oluyor. Bir yerde bulamayacağımız bilgiler oluyor. Ben de bu ayrıntıları okumayı açıkçası seviyorum. İbrahim Yıldırım'la da alakalı şunları öğrendim. İbrahim Yıldırım aslında çok tembel bir öğrenciymiş. Başarısız değil ama tembel bir öğrenciymiş. Hatta çok da zayıfı olurmuş. Böyle hep devlet okullarında okumuş. Sonra hiç kimse ondan kazanmasını, üniversiteyi kazanmasını beklemediği bir dönemde üniversiteyi kazanmış. Çok erken yaşta, 20 yaşında bir bankada çalışmaya başlamış ve 10 yıl süre ile o bankada çalışmış. İşte 3 tane çocuğu var İbrahim Yıldırım'ın. 2 kız bir erkek. Sonra bankacılıktan sonra işte reklam dünyasına geçmiş. Reklam metin yazarlığı yapmış uzun yıllar. Ve en sonunda reklam metin yazarlığını bırakıp romancılığa devam etmiş. Bu arada daha bankacılık döneminde, daha doğrusu lise, üniversite yıllarında hep şiirler, öyküler yazmış. İlkin öykü kitabı çıkarmış daha bankacılık yaparken. Sonra o dönemde yine kayda değer görülen kısa bir novella, yani bir novella yazmış. Ve işte bu reklamcılık yaparken de romanlar yazmaya başlamış ve diyor ki yani yazı benim için diyor hiç kolay değildi ve diyor çok çalışarak yazıyorum. Fakat diyor nisyana, unutulmaya terk edilmiş bir yazarım. Çok diyor okunmuyorum, ilgi çekmiyorum. Biraz bundan da şikayetçi. İbrahim Yıldırım'ın ben yıllar önce Kuşevi'nin Efendisi isimli romanını okumuştum. Sonra o romanın Eylül'den Sonra diye bir roman serisinin, 3 kitaplık roman serisinin devamı olduğunu öğrendim, ilki olduğunu öğrendim. Ve diğer kitaplarını da almıştım. Bu kitabı da İbrahim Yıldırım'ın edebiyat anlayışını, hayatını tanımak için okudum. Bence bu kitap özelinde yazar mülakatlarını okuyabilirsiniz. Hem yazarı tanımak, hem onun yazı dünyasını tanımak, hem de onun arkadaş çevresini, özel hayatını tanımak için faydalı eserlerdir. Herkese iyi okumalar.